Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Siz sevgili terazi burçlarıyla ilerliyorum. Haziran ayını değerlendireceğiz. Bakalım Haziran ayının mesajı ne olur? Ee, Haziran ayı size hangi farkındalıklarla gelir? Bilmenizi istediğiniz şey nedir? Şöyle bir Haziran ayına odaklanalım. Haziran ayı diyelim. Haziran ayı mesajları gelsin. Siz sevgili terazi burcuna gelsin. Güneşi, yükseleni veya ay burcu terazi olan sizlere gelsin arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Hemen mesajı alacağım. Ee, evet, Haziran ayı ve Haziran ayı mesajınız arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, hemen e, yine Haziran ayı ile ilgili bilmeniz gereken enerjiler diyelim. Bilmeniz gereken, farkında olmanız gereken durumlar diyelim. Şimdi öncelikle e, şunu söylüyor. Hmm, e, Haziran'ın ilk haf- ilk haftası, yani ilk yedi günlük süreçte e, geçmişte Kasım ayına yönelik böyle birazcık e, duygusal anlamda karmaşaya maruz kalabilirsiniz arkadaşlar. E, bunun sebebi de sanıyorum ki yine dört Haziran Pazar günü Yay burcunda on üç derecede bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunay aslında bize e, tam işte mesela yani birçoğumuzu elbette her birimizin doğum haritasına göre özellikle bu önemli ama yine de söylemeden edemeyeceğim. E, iki bin on yedi yılına götürecek. iki bin on yedi yılından bu zamana kadar olan süreçte hayatınızla ilgili edinmiş olduğunuz ne ektiniz, ne biçeceksiniz? İşte bir hasat, bir dönem olduğunu da söyleyebilirim. O yüzden şöyle ifade edelim. Size olan mesajı şu: duygusal karmaşa içinde adil olmaktan, e, şüphelerle, kuşkularla gelen, e, işte gündemde e, nasıl davranacağınızı bilemediğiniz e, korku ve endişeyi bir kenara bırakmanız gerektiğini, e, zaten halihazırda özellikle ilişkinize yönelik, işte dediğim gibi birçoğunuz iki bin on yedi yılından geliyor, birçoğunuz da tılsım onlusuyla birlikte belki de on yıllık süreç. Ama şunu da söyleyelim, bu kadar uzun süreli olmasa da, e, yani birçoğunuza böyle bu etkilerle gelecek elbette ama yine şöyle söyleyelim, e, kısa süreli olan arkadaşlarım için de yine bir yıllık süreçte yaşamış olduğunuz etkilerde Satürn var arkadaşlar. Özellikle de kariyer hayatınızla ilgili, meslek alanlarınızla ilgili e, Satürn çok etkili geliyor. Yani eğer derseniz ki ben kariyer hayatımda yükselemiyorum, emek veriyorum, çaba sarf ediyorum, deli gibi çalışıyorum, inanıyorum ama bir türlü ilerleyemiyorum. Çalışma hayatınızla ilgili belki yeterince E, mücadele etmenize rağmen, fazlasıyla mücadele etmenize rağmen karşılığını bulamadığınız bir sürecin olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ama artık en nihayetinde sizler e, ektiğiniz o güzellikleri biçecekmiş gibi görünüyorsunuz. Şayet iki kişi arasında karamsarlık yaşıyorsanız, bu arada siz sevgili teraziler, bir tanesi size çok geleneksel gelirken diğer birinin çok fazla modern olması sizi korkutuyorsa iki arada bir derede hangisiyle daha iyi ilerleyebilirim deyip böyle hani kendi enerjinizi bölüyorsanız eğer, iki kişi arasında seçimsiz kalıyorsanız ikiniz ikisini de seçmeyin derim. Neden? Çünkü eğer gerçekten sizi etkileyen biri olsaydı iki kişi arasında gelgitler yaşamazsınız arkadaşlar. O yüzden şöyle söyleyelim. Lütfen öncelikle kendinizle ne istediğinize karar vererek ilerleyin. Gerçekten geleneksel bir ilişki mi istiyorsunuz? Yoksa gerçekten modern olmakla ilgili bir ilişki isteğiniz mi var? O yüzden her ne kadar böyle inancınız doğrultusunda geleneksel bir ilişki isteseniz de dışarıdan bakıldığında aslında modern diyebileceğimiz hızlı düşünen, bireysel yaşayan, kendinden ödün vermeyen, e, görünmeyi seven, e, işte cüretkar kişilerle ilgili bir istek ve arzu var sanıyorum buraya baktığımda. O yüzden e, ruh eşinizle bir ruh eşinizle de e, tekrar yeniden yollarınızın keşif, birleşmesi, orayı söyleyemiyorum o kelimeyi, e, veya ruh eşinizle birlikte tanışmak, tanıştığınız ruh eşinizle tekrar yeniden bir şeyleri fark ederek, aydınlanarak tekrar bir şeylerin başlama ihtimali çok yüksek. O yüzden lütfen iki arada bir derede kalmayın. Bunu ifade edelim. Şimdi e, Haziran ayının size özellikle verdiği mesaj e, şu bu arada. Evet, hayatınızda özellikle dediğim gibi son yıllarda kariyer hayatınızla ilgili ya da işte kutsal saydığımız o evlilik hayatı, geleneksel hayatınızla ilgili birçok kere düşe kalka böyle ilerlemiş, umduğunuzu bulamamış olabilirsiniz. Ama bu size artık hayal kırıklığı yaşatmaktansa ne istediğinizi bilerek, amaç belirterek ilerlemeniz gerektiği arkadaşlar. O yüzden inancınız sağlam olmalı, onaylanma arzusu ya da el alem kaygısı üzerinizde olmamalı. Özellikle de zaten hani şöyle söyleyelim arkadaşlar, dört Haziran'da gerçekleşecek olan yay dolunayı zaten hani iradeli olmayı, gerektiğinde hayır diyebilmeyi, gerektiğinde evet diyebilmeyi, yavaşlayarak ama sakin kalarak, gözden kaçırmadan bir şeyleri detaylandırarak e, yol almamız gerektiğini bize söyleyecek. Aynı zamanda yine maddiyatla ilgili e, konularla ilgili sıkıntılarımız varsa lütfen dört Haziran'da bu yukarıya çıkabilir, görünür olabilir, daha çok e, hissedebilirsiniz bu enerjiyi. O yüzden şöyle söyleyelim, eğer e, maddi kaygılar, yokluk bilinci, yokluk enerjisi içerisindeki sıkıntılı durumlarla kendinizi boğuşurken bulursanız lütfen paranın satın alamayacağı şeyleri, özellikle de güzellikleri bir düşünün, sağlığı bir düşünün. E, para kavramının hayatımızda bir araç olduğunu, amaç olmadığını da e, unutmayalım. E, çünkü böyle böyle bir vurgu da geliyor. Bu nedenle arkadaşlar empati, empati yapmak çok çok önemli olacak. Her zorluklar ödülüyle geliyor. Her güzelliklerde, e, her güçlüklerde kolaylığıyla, kolaylığıyla gelecek. Yeter ki bakıp görmesini bilelim arkadaşlar. Ee, ve şöyle söyleyelim. Ee, zaten hani on sekizinde yine e, özellikle pazar günü on sekizinde e, ki yeni ay ikizlerde olarak geldi. Gerçekten yeni ayda ikizlerde on sekizinde geliyor. Tam da üstüne bastık. Çözüm yolu var. Çözümsüzlük yok. Yani Haziran ayı ile birlikte çözümsüz kaldığınızı düşündüğünüz bir mahkeme durumu varsa, bir boşanma durumu varsa, ayrılık ya da vedalar varsa, bununla ilgili olmazlar konusuna takılı kalmayın. Olmaz dediğiniz bir şeylerin büyük bir farkındalıkla tekrar yeniden doğduğunu görebilirsiniz. Şimdi mahkeme kartı burada bilmeniz ve fark etmeniz gereken duruma yönelik, özellikle ruh eşinizle ilgili. Malum ki ruh eşiniz var. Çünkü e, açıkçası iki bin yirmi yılından bu yana belli ki ruh eşinizle de ilgili e, bir düzen tutturamıyorsunuz. Ayrıl barış yaşıyor olabilirsiniz, haklı haksız ayrımına giriyor olabilirsiniz. Karşı tarafın bencil yaşamı, karşı tarafın size yönelik e, kibirli yaklaşımları sizi fazlasıyla yormuş olabilir. Ama her ne olursa olsun arkadaşlar şunu bilmelisiniz, çözüm yolu kesinlikle var. Siz yeter ki çözüme odaklanın. Aynı zamanda e, bilmeniz ve fark etmeniz gereken şeylerden bir tanesi mahkeme kartıyla birlikte yeniden doğuşun simgelenmesi. Yani gerçek bir sevgiyle tekrar yeniden e, doğabilirsiniz. E, ve e, şöyle e, yeni ay Aslan'da olarak geldi. Başarının anahtarı kendinize güvenmek. Şimdi yeni ay e, Aslan'da e, on altı Ağustos'ta gerçekleşecek. Bilmeniz gereken şey şu. Burada sevgi tekrar yeniden diriliyor. Bir süredir birbirinize yönelik bağışlayamayacağınız, affedemeyeceğiniz, gönül, gönül, hani gönül kırgınlığı yaşadığınız kişiyle tekrar yeniden bir şeylerin yolunuza serilmesi çok çok mümkün. E, bu nedenle de Ee, hani diyor ya, başarının anahtarı e, sizin elinizde ki tılsıması var. Şimdi tılsımasını ben kesinlikle şöyle değerlendiriyorum. Evet, ağır ilerleyen bir süreç, çetin yollarla, zorlu mücadeleler, mücadelelerle yürünen bir süreç. Ama e, düşünsenize e, mis gibi bir ilkbahar, mis gibi bir uyanış da var burada e, mahkeme kartıyla. Çünkü gerçek sevgi ve gerçek sevgi için e, mücadele verilebilecek e, her şey e, çok daha özel. E, bu nedenle Haziran ayı size bir kıpırtı, bir haberleşme, tekrar yeniden olur mu olmaz mı deyip tüm toksik enerjilerin, tüm zehirli alanların geride kalıp e, ileriye yönelik tekrar yeniden bir hamle hamlede bulunabilmek adına ilişkinizin analizini gerçekleştirmekle birlikte o size yaptı ama siz de yaptınız. O size söyledi ama siz de söylediniz. O zaman ne yapacağız? Önce kendimi affedeceğim. Sonra onu affedeceğim. Affetme enerjisine geçeceğim. İşte belli ki affetme enerjisine geçeceğiniz bir süreç olacak arkadaşlar. dört Haziran Pazar günü yayda gerçekleşecek on üç derecedeki dolunay. Akabindeki hemen İkizler Yeni Ayı çözümü getirecek arkadaşlar. Çözümü getiren İkizler Yeni Ayı Hazir, Haziran'dan on altı Ağustos'a kadar olan süreçte başarının anahtarı kendinize güvenmekte yatıyor olması dolayısıyla ki şöyle düşünelim arkadaşlar. beş Haziran Pazartesi yine akşam saatlerine doğru Venüs Aslan Burcu'na geçecek. Yani zorlukların kolaylaştığını, empati yaparak, sevdiklerinizle zaman geçirerek aslında nerede, nasıl hatalar yaptığınızı ve egoyu bir kenara bırakıp mütevazi davranışları da kendi içimize aldığımız zaman ne demiştik? Her zorluk ödülüyle gelir, güçlük kolaylığı ile. O yüzden e, süreciniz var arkadaşlar ve anladığım kadarıyla dediğim gibi e, daha çok e, boşanmak, yani evli e, olan çiftler ya da evlilik yolunda ilerleyen sizler e, sıkıntılı bir sürece, e, Satürn sürecine e, denk gelmiş olabilirsiniz. Ve artık e, karamsarlığı, ikilemi, hani geçmişte mi kalsam, geleceğe mi baksam, geçmişteki kişiye mi odaklansam yoksa yeni kişilere mi fırsat versem gibi düşünüyorsanız eğer, lütfen e, şu e, dört Haziran'ı, on sekiz Haziran'ı, akabinde on altı Ağustos'u görmekte fayda var diyeceğim sizler için. Çünkü geçmiş kapınızı çalmaya hazırlanıyor. Ee, o yüzden henüz daha geçmişle bir şeyleri koparmadan yeni bir şeylere başlamak elbette sizi rahatsız eder bu arada. O yüzden şifacıyı uyandır diyor. İçinizdeki bilgeyi uyandırın arkadaşlar. İçindeki şifacı ile temasa geç. Sana iyi gelecek malzemelerini bir bir çıkarma zamanı dedi.
İçten içe, e, ki sizler inanılmaz güzel empati yapan kişilersiniz. E, lütfen kendi iç sesinizi duyma zamanı. Yani Haziran kendinizle bütünleşmek, kendinizi anlamak, kendi sesinizi duymak için çok özel bir e, ay olacak. O yüzden kafa karışıklığını, duygusal karmaşayı ne yapacağım ben demeyi bırakıp meditasyon yapın arkadaşlar ve aşkta geçmişinizi şifalandırın lütfen. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsunuz. Artık geçmişi geçmişte bırakmak tam zamanı. Özellikle de dört Haziran Pazar günü Yay'da on üç derecede gerçekleşen dolunayla birlikte geçmişten yaşam derslerini al ama geleceği yönetmesine izin verme dedi. Bilinç dışı kodların ile yüzleşme zamanı. İşte tam da dolunayda, Ee, daha çok dolunayda rüyalarımız aktifleşiyor. Dolunayda bilinçaltınızda olan ve sizi güvensiz bir enerjiye çeken durumlarla ilgili de yüzleşme ihtimaliniz var arkadaşlar. Lütfen kendinizi motive etmeyi unutmayın. Meditasyon yapmayı unutmayın. Ee, ve başarının anahtarı kendinize güvenmekte, bunu unutmayın. Ee, Haziran ayı şifa getirecek size. Ee, ben de size şifalar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.